Elhamdülillahil vahidil ahad, el ferdis samed, ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Amma ba'du. Değerli müminler, İmam Müslim, İmam Ahmed, İmam Nevevi ve İmam Suyuti'nin Ebu Hurayra'dan rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tehasadu ve la tenaceşu ve la tebâgadu ve la tedâberu ve la yebi' ba'dukum ala bey'i ba'd ve kûnû ibâdallahi ihvâna el muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yekzibuhu ve la yahkiruhu التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste Müslümanların birbirlerine karşı nasıl davranmaları, nasıl bir olmaları gerektiğini bizlere bildirmektedir. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir hadis-i şeriflerinde mealen Müslümanlar birbirlerine karşı duvardaki tuğlalar gibidirler. Yani Müslüman, Müslüman kardeşine karşı merhametli, şefkatli olması gerekir. İşte okumuş olduğum hadisin anlamı nedir? Birbirinize haset etmeyin. Haset etmek bizim dinimizde çok kötüdür. Müslüman kardeşinde görmüş olduğun bir nimet varsa Allah mübarek eylesin, hayırlı olsun dersen senin de büyük sevabın olur.
Ama bir kimse Müslüman kardeşinde bulunan bir nimeti ona büyük görüp ondan ayrılıp kendisine gelmesi için uğraşması kesinlikle çok büyük bir günahtır. وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ ayette geçtiği gibi hased edenlerin hasedinden Allah'a sığınırım. Çünkü çok kötü bir şeydir. Müslüman kardeşinde bir nimet görürsen elhamdülillah de, Allah mübarek eylesin de, hayırlı olsun de, bu şekilde sevap kazanabilirsin. Birbirinize aldatmak için fiyatı yükselttirmeyiniz. Açık arttırmada yapılan satışlar normalde caizdir. Biri bir ürün sunuyor, fiyatı bu kadar. Ali der ki ben 10 veriyorum, Veli der ki ben 15 veriyorum, Mehmet der ki ben 20 veriyorum, Ahmet der ki ben 25 veriyorum. 100'e kadar, 1000'e kadar çıksa hiç sakıncası yoktur. Ancak bazı kişilerin yaptıkları gibi oturanlardan biriyle anlaşma yapıyor bu mal sahibi. Kim ne kadar söylerse sen daha fazla söyle ki o insanlar fiyatı arttırsınlar diye. Anlaştığı kişi almayacak zaten ama milleti kandırmak için bu ürünün değeri çoktur diye o arttırırsa diğer alıcılar da arttırmış olurlar. Onları kandırmış olur. Bu caiz değildir, haramdır. Aynı şekilde وَلَا تَبَاغَضُوا birbirinize kin tutmayın. Müslüman kardeşine karşı kalbin zülal, temiz olmasını sağla. Velev ki sana kötülük yaptıysa sen onu affet. Affetmeyi öğrenelim değerli Müslümanlar. Kalbimizde Müslümanlara karşı kesinlikle kin, nefret olmasın. وَلَا تَدَابَرُوا birbirinize sırt çevirmeyin. Yani küs kalmayınız. Bir Müslümana karşı küs kalırsan, onu gördüğün zaman selam vermemek için yüzünü çevirirsen kesinlikle çok kötü bir şeydir. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine göre 3 günden fazla iki Müslümanın küs kalmaları caiz değildir. Ve onların en hayırlısı kim önce selam verendir. وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ اِخْوَانًا Ey Allah'ın kulları, Allah'ın emrettiği gibi kardeş olun. Kardeş ne demek kardeş? Yani onu seveceksin, saygı göstereceksin, hürmet, edep göstereceksin, şefkat, merhamet göstereceksin, yardım edeceksin. Bu şekilde olmamız gerekir.
Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ayette geçtiği gibi İnnemel mu'minûne ihve. Müminler kardeştirler. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Öz ve öz kardeşi olmasa bile, aynı baba ve anneden doğma olmasa bile onun kardeşi sayılır. Aynı milletten olmasa bile Müslüman olduğu için bizim kardeşimizdir. La yazlimuhu, yani ona zulmetmez, ona haksızlık etmez. Ve la yahzuluhu, onu yalnız ve yardımsız bırakmaz. İhtiyacı varsa yardım eder. Ve la yekzibuhu, yani ona yalan söylemez, onu küçük görmez. Ve la yahkiruhu, yani onu küçük görmez, ona hakaret etmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Et-takva hahuna", yani takva buradadır derken göğsüne işaret ediyordu. Müslüman kardeşini hor görmez. Kişiye kötülük olarak yeter. Yani Müslüman olan bir kimse kardeşini hor görürse kişiye kötülük olarak yeter. Müslümanın Müslümana kanı, onuru, malı haramdır. Saygın ve dokunulmazdır. Kullul muslimi, yani Müslümanın her şeyi, malı, ırzı, kanı hepsi haramdır. Başka bir rivayette birbirinizi kıskanmayın. Kıskanmayın derken yani o hasada ulaştıran kıskanma, o kötü düşünme, şüphe etme kıskanmadan sakınınız. Birbirinize kin tutmayın, birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Birbirinizin pazarlığını kızıştırmayın. Yani bir kimse biriyle bir şey alacak diye anlaşma yaptı. Bir araba, bir ev gibi, cep telefonu gibi neyse. Müşteri ile satıcı arasında anlaşma bitirdikten sonra biri gelip de müşteriye ona bu fiyata satma, ben daha fazla veririm. Veyahut müşteriye dese ki sen bu fiyatla alma, daha ucuza sayarım ben sana. Bu şekilde araya girmek kesinlikle caiz değildir, haramdır. Peygamber Efendimiz bunu yasaklamıştır. Ne zaman? Anlaşma bitirdikten sonra. Ama sadece Ali veliye bir evin fiyatını sorarsa, sadece sorduysa fiyatı, burada araya girmek haram değildir. Ama anlaşma yapıldıktan sonra, tamam bu evi alacağım veya aldım diye anlaşma yaptıktan sonra araya girmek kesinlikle caiz değildir, haramdır.
Başka bir rivayette ise birbirinizi terk etmeyin. Birinizin satışını bozup yeni satış yapmayın. Az önce anlattığımız gibi. Bundan dolayı değerli Müslüman kardeşlerimiz, bakınız Allahu Teala El-Hucurat suresinde şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Ya eyyühellezîne âmenû lâ yeskhar kavmun min kavmin asâ en yekûnû hayran minhum ve lâ nisâ'un min nisâ'in asâ en yekunne hayran minhun ve lâ telmizû enfusekum ve lâ tenâbezû bil elqâb. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. İşte değerli Müslümanlar, Allahu Teala <clears throat> bu ayette bizlere ne güzel bir yol belirtmiştir. Müminler ancak kardeştirler. Müminler kim? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ın manasına inanarak bu mübarek tevhid kelimesini söylerse bizim kardeşimizdir. Kim ve nerede olursa olsun. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Şayet küs olan varsa ateşe benzin dökmeyelim. Bilakis söndürmeye çalışalım. Ve Allah'tan korkunun ki esirgenesiniz. Burada bu zamanda maalesef bazı kişiler kavgalı olan kişilerin arasını düzeltmeye çalışırken daha fazla bozmaya çalışıyorlar. Hayır. Kim olursa olsun, kim haklı kim haksız, ona bakmaksızın haksız olan kimseye sen haksızsın diyelim. Öyle bu durumda kesinlikle sana yakın olan bir akraban, bir kardeşin, baban, annen, şu bu bakma. Kim haklı, kim haksız. Haklı olana haklısın diyeceğiz, haksız olana da haksız diyeceksin.
Ey müminler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Yani kesinlikle ona hakaret etmesin, dalga geçmesin. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Yani bir kimse bir kimseyle alay ederse belki de alay ettiği kişi ondan Allah nezdinde daha faziletlidir. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Maalesef özellikle bu zamanda bayanların birçoğu Allah'tan korkmuyorlar. Gıybet, dedikodu, nemime, söz taşıma gibi bu tür şeylere çok düşmektedirler. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kendi kendinizi ayıplamayın. Yani kesinlikle kendimizi kötüye düşürmeyelim. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Birçok kişi kalbi kırılıyor. Ona lakap takıyorlar, kendisinin rızası yoktur. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kişi müminken imandan ayrılırsa, mürted kafir olursa ne kötü bir şeydir. Bunun yanı sıra Müslüman olan bir kimse büyük günah işlerse, zina, faiz, içki gibi günahlara düşerse ne kötü bir şeydir. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerdir. Niye zalimlerdir? Çünkü kendi kendini cehenneme attırmış olur. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Yani kişi kesinlikle Müslüman kardeşi hakkında suizanda değil, hüsnü zanda bulunmalıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anhu diyor ki, Müslüman kardeşin hakkında onu kurtaracak bir yön varsa, bir kapı varsa o kapıyı çal. Kesinlikle 99 kötülüğü varsa, bir tane iyiliği varsa o iyilikten ona yaklaş. Müslüman kardeşimizi atmayalım, silmeyelim. Onu kurtarmaya çalışalım, nasihat edelim. Onun hakkında suizanda bulunmayalım. Birbirinizin kusurunu araştırmayınız. Bazı kişilerin yaptıkları gibi Müslüman kardeşinden bir hata bekliyor, onu rezil etmek için. Bir kusur işlemesini bekliyor, onu yaymak için. Hayır. Müslüman kardeşinin harama düşmemesi için yardımcı olman gerekiyor. Şayet ondan bir kusur, bir günah görürsen kesinlikle onu rezil etme. Ona nasihat et. Kabul etmese ayrı mesele. Kabul etmezse bile kalkıp da her tarafta falan kişi öyle yapıyor diye demeyeceksin. Ancak Din konusunda yanlış fetva veriyorsa, nasihat ettin, kabul etmediyse o zaman onun aleyhine konuşman gerekiyor. Veyahut helal olmayan bir et satıyorsa, sen de nasihat ettin, milleti kandırıyor, nasihat ettin, kabul etmediyse, nasihat ettirecek kimse yoksa o zaman insanlar diyeceksiniz ki bu haram eti satıyor, helal eti satmıyor, dikkat ediniz diyebilirsin. Ama Müslüman kardeşin bir kötülük işlediyse onu rezil etmeyeceksin. Birinizin diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Gıybete düşmeyelim, dedikoduya düşmeyelim. Müslüman bir kardeşimizin aleyhine arkasında konuşmayalım. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bu bizim metodumuzdur. Ayette innemel mu'minune ihve, müminler ancak kardeştirler. Hadiste ise el muslimu ahul muslim, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.